İlkbahar, meyve bahçeleri için önemli bir dönemdir. Bu dönemde elma ağaçları yoğun bir şekilde beslenmeye ihtiyaç duyar. Elma ağacının sağlıklı büyümesi ve verimli meyve vermesi için düzenli gübreleme işlemi büyük bir öneme sahiptir. İlkbaharda üre ile elma ağacını gübrelemek, sağlıklı ve bol meyve veren ağaçlar elde etmek için en etkili çözümlerden biridir. Elma ağaçlarına ilkbahar gübrelemesi yaparken dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. İlk adım, toprak analizi yaparak ağacın beslenme ihtiyaçlarını belirlemektir. Toprağın içeriği, ağacın hangi besinlere ihtiyaç duyduğunu belirleyecektir. Bu analiz sonucunda belirlenen eksiklikleri tamamlamak için uygun bir gübre seçilmelidir. İlkbaharda gübreleme işlemi sırasında dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise ağacın hastalıklara ve zararlılara karşı korunmasıdır. Gübreleme işlemiyle birlikte ağaca uygun bir koruyucu işlem uygulamak önemlidir. Hastalık ve zararlılara karşı etkili bir mücadele için doğru ilaçlar ve yöntemler kullanılmalıdır. Bu sayede ağaç sağlıklı bir şekilde büyüyebilir ve hastalıkların önüne geçilebilir. Elma ağacının beslenme ihtiyaçları. Elma ağacı, sağlıklı bir şekilde büyümesi ve meyve vermeye devam etmesi için doğru beslenme ihtiyaçlarına sahiptir. Bu beslenme ihtiyaçları, doğru gübreleme ve toprak işleme teknikleriyle karşılanmalıdır. Elma ağacının temel beslenme ihtiyaçları şunlardır: Besin maddesi işlevi azot, N, yaprak ve gövde gelişimini teşvik eder. Fosfor, P, çiçeklenme ve meyve oluşumunu destekler. Potasyum, K, meyve kalitesini arttırır ve hastalıklara karşı dayanıklılığı sağlar. Kalsiyum, Ca, meyve çürümesini engeller ve depolama süresini uzatır. Magnezyum, Mg, yaprak yeşilliğini ve klorofil üretimini destekler. Bu besin maddeleri, toprakta doğal olarak bulunabileceği gibi, gübrelerle de sağlanabilir. Fakat doğru miktarlarda ve dengeli bir şekilde uygulanmaları önemlidir. Elma ağacının beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için, toprak analizi yaptırarak toprak içeriğini belirlemek ve eksik olan besin maddelerini tespit etmek önemlidir. Bu analiz sonucunda elde edilen verilere göre uygun gübreleme programı oluşturulmalıdır. Gübreleme işlemi sırasında, doğal organik gübrelerin tercih edilmesi ve kimyasal gübrelerin dikkatlice kullanılması önerilir. Kimyasal gübre kullanılıyorsa, doğru miktarlarda ve doğru zamanda uygulanmalıdır. Elma ağacının beslenme ihtiyaçlarının yanı sıra, toprak nemini düzenlemek, zararlı otları temizlemek ve toprağı hava alabilir hale getirmek de önemlidir. Bu nedenle düzenli sulama, otların temizlenmesi ve uygun toprak işleme tekniklerine dikkat edilmelidir. İlkbaharda gübreleme önemi. İlkbahar mevsimi, elma ağaçlarının gelişim döneminin başladığı ve aktif büyüme sürecine girdiği zamanı temsil eder. Bu nedenle, ilkbaharda gübreleme, elma ağaçlarının sağlıklı ve verimli bir şekilde büyümesini desteklemek için son derece önemlidir. Elma ağaçları, sürekli olarak beslenmeye ihtiyaç duyarlar. İlkbaharda yapılan gübreleme, ağaçların besin ihtiyaçlarını karşılamak ve sağlıklı büyümeyi teşvik etmek için önemli bir fırsattır. Gübreler, bitkilerin temel besin maddelerini sağlar ve toprağın verimliliğini artırır. Bununla birlikte, İlkbaharda gübrelemeye aynı zamanda hastalıklar ve zararlılarla mücadele için de kritik bir zaman dilimidir. Gübreleme işlemi, ağaçların direncini artırır ve böylece hastalıkların ve zararlıların etkilerini azaltır. Elma ağaçları, özellikle ilkbaharda, bir dizi hastalığa ve zararlıya karşı daha hassastır. Bu nedenle, ilkbaharda gübreleme işlemi, ağaçların sağlıklı kalmasını ve verimli bir şekilde meyve vermesini sağlamak için önemli bir adımdır. İlkbaharda gübreleme, ayrıca elma ağaçlarının meyve üretimini artırır. Ağaçlar, uygun besin miktarına sahip olduklarında daha sağlıklı büyürler ve daha fazla meyve üretirler. Ayrıca, gerekli besin maddelerine sahip olan ağaçlar, daha kaliteli ve lezzetli meyveler üretirler. Gübreleme zamanı faydaları. İlkbahar, ağaçların beslenme ihtiyaçlarını karşılamak, sağlıklı büyümeyi teşvik etmek, hastalıklar ve zararlılarla mücadele etmek. İlkbaharda gübreleme, elma ağaçlarının sağlıklı büyümesini teşvik etmek, hastalıklar ve zararlılarla mücadele etmek ve meyve üretimini artırmak için önemli bir adımdır. Bu nedenle, baharın başlangıcında uygun gübreleme yöntemleri ile ağaçları güçlendirmek ve ihtiyaç duydukları besinleri sağlamak önemlidir. Doğru gübre seçimi ve kullanımı, sağlıklı ve verimli bir elma bahçesi için hayati öneme sahiptir. Doğru gübre seçimi ve kullanımı. Elma ağaçları için doğru gübre seçimi ve kullanımı, sağlıklı büyümeyi ve verimli meyve verme sürecini desteklemek için son derece önemlidir. İlkbaharda elma ağacını gübrelemek için doğru gübre türünü seçmek ve doğru miktarlarda uygulamak gerekmektedir. İşte doğru gübre seçimi ve kullanımı hakkında bilmeniz gerekenler. Gübre türü açıklama kullanım talimatları. Organik gübre elma ağacı için en sağlıklı seçenektir. Yavaş salınımlı ve besin maddelerinin dengeli bir şekilde salınımını sağlar. Toprağın yapı ve besin değerini iyileştirir. Belirtilen miktarda organik gübreyi ağacın etrafına serpiştirin ve hafifçe toprakla karıştırın. Mineral gübre kolay uygulanabilir ve hızlı sonuçlar elde etmenizi sağlar. Topraktaki besin maddelerini hızlıca artırır. Ancak bazen dengesiz bir besin sağlayabilir. Ambalajdaki talimatlara göre belirtilen miktarda mineral gübreyi elma ağacına uygulayın. NPK gübre elma ağacı için en uygun oranı sağlar. Azot, fosfor ve potasyumun dengeli bir kombinasyonunu içerir. Bitkinin büyümesini teşvik eder ve meyve verimini artırır. Ambalajdaki talimatlara göre belirtilen miktarda NPK gübreyi ağacın kök bölgesine uygulayın. Doğru gübre seçimi yapmak için öncelikle toprağınızın ihtiyaçlarını belirlemek önemlidir. Bunun için toprak analizi yapabilir veya bahçe merkezinizden yardım alabilirsiniz. Aynı zamanda elma ağacının büyüklüğüne, yaşına ve genel sağlık durumuna dikkat etmek, doğru gübre miktarını ve uygulama sıklığını belirlemek için önemlidir. Gübreleri doğru miktarda kullanmak da önemlidir. Gübre miktarını aşırı kullanmak, bitkilere zarar verebilir ve topraktaki besin dengesini bozabilir. Gübre paketlerinde belirtilen talimatlara uyarak gübre miktarını doğru şekilde ayarlamak önemlidir. Ayrıca, gübrenin uygulanma zamanına dikkat etmek gerekir. İlkbaharda, ağaçların aktif büyüme döneminde olduğu için gübrelemek en uygun zamandır. Gübreyi toprak yüzeyine serpiştirmek ve hafifçe karıştırmak, bitki köklerinin kolayca erişebileceği bir şekilde uygulamak önemlidir. Doğru gübre seçimi ve kullanımı, elma ağacının sağlıklı büyütülmesi ve verimli meyve vermesi için önemli adımlardan biridir. Yukarıdaki bilgileri dikkate alarak, elma ağacınızı uygun şekilde gübreleyebilir ve sağlıklı bir bahçe oluşturabilirsiniz. Elma ağacını hastalıklardan korumak için işleme. Elma ağaçları, zaman zaman çeşitli hastalıklara karşı savunmasız olabilir. Bu hastalıklar, elma ağacının büyümesini engelleyebilir ve meyve verimini olumsuz etkileyebilir. Neyse ki, hastalıklardan korunmak için bazı işlemler yapabilirsiniz. İşte elma ağacınızı hastalıklardan korumak için bazı ipuçları. Hastalıklara karşı düzenli kontrol. Elma ağacınızı düzenli olarak kontrol etmek, hastalıkların erken teşhis edilmesine ve yayılmasının önlenmesine yardımcı olur. Yapraklarda, dal ve gövdelerde oluşan herhangi bir leke, çürüme veya enfeksiyon belirtisi hemen tedavi edilmelidir. Ağacı temiz tutmak. Elma ağacınızı temiz ve düzenli tutmak enfeksiyon riskini azaltır. Dökülmüş yaprakları, meyve kalıntılarını ve diğer organik malzemeleri ağacın etrafından toplayın ve atın. Hasta dalları kesmek. Hasta veya zarar görmüş dalları zamanında kesmek, enfeksiyonun yayılmasını önler. Kesilen dalları iyice temizleyin ve en azından 15 cm sağlıklı doku üzerinde kesin. Fungisit kullanımı. Elma ağacına uygulanan fungisitler, mantar hastalıklarını önlemede etkili olabilir. Fungisitleri, hastalık belirtileri görüldüğünde veya önleyici olarak kullanabilirsiniz. Fungisit seçimi ve uygulama talimatlarını etikete dikkatlice okuyun. Elma ağacını sulamak. Elma ağacınızı düzenli bir şekilde sulamak, hastalıklara karşı direncini artırabilir. Yetersiz sulama, ağacın stres altına girmesine ve hastalıklara karşı savunma mekanizmasını zayıflatmasına neden olabilir. Düzenli sulama ile toprak nem düzeyini kontrol edin ve ağacı susuz bırakmayın. Yukarıdaki işlemleri uygulayarak, elma ağacınızı hastalıklardan koruyabilir ve sağlıklı bir büyüme sağlayabilirsiniz. Bu işlemleri düzenli olarak yapmak, elma ağacınızın uzun ömürlü olmasını ve bol miktarda verim almanızı sağlayacaktır. Elma ağacındaki yaygın zararlılar ve mücadele yöntemleri. Elma ağacı, birçok zararlı organizmanın hedefi olabilen önemli bir meyve türüdür. Bu zararlılar, elma ağacının büyümesini ve verimini olumsuz etkileyebilir. İşte yaygın zararlılar ve onlarla mücadele etmek için kullanılan yöntemler. Elma küllemesi. Elma küllemesi, elma ağaçlarında bulunan mantar bir enfeksiyondur. Yaprakların üzerinde beyaz kül gibi bir kaplama oluşur. Bu hastalık, ağacın yapraklarının fotosentez yapmasını zorlaştırır ve meyve verimini azaltır. Elma küllemesi ile mücadele etmek için, hastalıklı yaprakları ve dalları hemen kaldırmak önemlidir. Ayrıca, uygun fungisitler kullanarak hastalığın yayılmasını önlemek mümkündür. Elma güvesi. Elma güvesi, elma ağaçlarının hasat edilecek meyvelerine zarar veren bir böcektir. Dişi güveler, meyvenin içine yumurtalarını bırakır ve larvalar meyvenin içerisinde beslenir. Sonuç olarak, meyvenin kalitesi azalır. Elma güvesi ile mücadele etmek için, zararlı yumurtalarını ve larvalarını yok etmek için uygun insektisitler kullanabilirsiniz. Küf mantarı. Küf mantarı, elma ağaçlarında görülen bir mantar enfeksiyonudur. Gövde ve meyvelerde kahverengi veya siyah lekeler oluşur. Bu mantar enfeksiyonu, meyvelerin saklama süresini kısaltır ve kalitesini düşürür. Küf mantarı ile mücadele etmek için, enfekte olmuş dalları ve meyveleri hemen kaldırarak yayılmasını önlemek önemlidir. Fungisit kullanımı da etkili bir yöntem olabilir. Meyve sineği. Meyve sineği, elma ağaçlarındaki meyvelere zarar veren bir böcektir. Dişi sinekler, meyvenin içine yumurtalarını bırakır ve larvalar meyvenin içinde beslenir. Bu da meyvenin kalitesini düşürür. Meyve sineği ile mücadele etmek için, koruyucu ağlar kullanmak veya uygun insektisitler kullanmak etkili bir yöntem olabilir. Ayrıca, hasat edilecek meyvelerin erken toplanması da sinek zararını azaltabilir. Apidler. Apidler, elma yaprakları ve sürgünlerine zarar veren küçük böceklerdir. Bu zararlılar, yaprakların sararmasına ve açıklanan yaprakların büyüme kabiliyetinin azalmasına neden olur. Apidler ile mücadele etmek için, uygun insektisitler kullanmak yanında, doğal düşmanları olan larva ve böcekleri de kullanabilirsiniz. Elma ağaçlarında yaygın olarak görülen bu zararlılar, doğru mücadele yöntemleriyle kontrol altına alınabilir. Bu sayede elma ağacının büyümesi ve verimi sağlanarak sağlıklı ve lezzetli elmalar elde edilebilir. 11. Saksıda yetiştirilen elma ağacının gübrelemesi için ipuçları. Bahçenizde yer yoksa veya daha küçük bir alanda elma ağacı yetiştirmek istiyorsanız, saksıda elma ağacı yetiştirmek harika bir seçenek olabilir. Saksıda yetiştirilen elma ağacı, çiçek açacağı için bahar aylarında gübrelemeye ihtiyaç duyar. İşte saksıda yetiştirilen elma ağacının gübrelemesi için bazı ipuçları.
Gübre seçimi. Saksıda yetiştirilen elma ağaçlarının besin ihtiyacını karşılamak için organik bir elma ağacı gübresi kullanmanız önemlidir. Organik gübreler, toprakta uzun süre kalır ve bitkiyi sürdürülebilir şekilde besler. Gübreleme zamanı. Saksıda yetiştirilen elma ağacını ilkbaharda gübrelemek en uygun zamandır. Çiçeklenme dönemi öncesinde gübreleme yapmak, bitkinin enerji depolamasına ve sağlıklı şekilde çiçek açmasına yardımcı olur. Dozaj ayarı. Gübre kullanırken doğru dozajı ayarlamak çok önemlidir. Ambalaj üzerindeki talimatlara dikkatlice uyun ve ağacın boyutuna göre doğru miktarda gübre kullanın. Fazla gübre kullanmak bitkiyi yanabilir ve zarar verebilir. Gübreleme sıklığı. Saksıda yetiştirilen elma ağacını her yıl ilkbaharda gübrelemek yeterlidir. Ağacın ihtiyaç duyduğu besinleri sağlamaya yardımcı olmak için gübrelemeyi düzenli olarak tekrarlamak önemlidir. Toprağın nem kontrolü. Gübreleme yapmadan önce toprağın nem seviyesini kontrol etmek önemlidir. Eğer toprak çok kuru ise öncelikle sulama yaparak toprağı nemlendirmeniz gerekmektedir. Gübreyi sulanmış toprağa uygulayın. Gübre uygulaması. Gübreleme yapılan ağacın etrafında 1 ila 2 cm derinliğinde küçük çukurlar açarak gübreleri bırakabilirsiniz. Ardından toprakla hafifçe örtün ve sulama yapın. Bu, gübrenin toprağa karışmasını ve bitkinin besinleri almasını sağlar. Bu ipuçlarını takip ederek saksıda yetiştirilen elma ağacınızın sağlıklı ve verimli olmasını sağlayabilirsiniz. Düzenli gübreleme, bitkinin ihtiyaç duyduğu besinleri temin etmek ve sağlıklı büyümesini desteklemek için önemlidir. Ayrıca dikkatli sulama ve toprak kontrolü de bitkinin gelişimi için önemlidir. 11. Üreme dönemindeki elma ağacının gübrelemesi. Elma ağaçlarının üreme dönemi, meyve oluşumu ve gelişimi için kritik bir süreçtir. Bu dönemde ağacın ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin sağlanması, sağlıklı ve verimli bir meyve hasadı elde etmek için önemlidir. İlkbaharda elma ağacını gübrelemek, üreme dönemindeki ağacın beslenme ihtiyaçlarını karşılamak ve sağlıklı bir meyve gelişimi sağlamak için gereklidir. Üreme dönemindeki elma ağacının gübrelemesinde azot, fosfor, potasyum ve diğer eser elementlerin dengeli bir şekilde sağlanması önemlidir. Azot, yaprak ve gövde büyümesi için gerekli olan bir besin maddesidir. Fosfor, kök gelişimi ve kök sistemini güçlendirmek için önemlidir. Potasyum ise meyve oluşumu ve kalitesini arttırmak için gereklidir. Üreme dönemindeki elma ağacının gübrelemesi için yavaş etkili gübreler tercih edilmelidir. Bu tür gübreler, besin maddelerini ağacın ihtiyaçlarına göre uzun bir süre boyunca salar ve böylece ağacın sürekli olarak beslenmesini sağlar. Gübreleme işlemi, ağacın kök bölgelerinin etrafına yapılmalıdır ve ağaca zarar vermemek için dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Üreme dönemindeki elma ağacının gübrelemesi için en uygun zaman, ağaçların çiçek açtığı dönemdir. Bu dönemde ağaçlar, meyve oluşumuna yönelik enerjiyi depolamak için besinlere ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle, Çiçeklenme döneminde gübreleme yaparak ağacın beslenmesini desteklemek, meyve verimini artırabilir. Elma ağacının üreme döneminde sağlıklı kalması için, gübrelemenin yanı sıra hastalıklara ve zararlılara karşı da önlem alınmalıdır. Elma ağacında yaygın olarak görülen hastalıklardan korunmak için uygun ilaçlama yöntemlerinin kullanılması, ağacın sağlığını korur ve meyve verimini artırır. Gübreleme ve hastalık önleme önlemleri ile beraber, üreme dönemindeki elma ağacının düzenli olarak sulanması da önemlidir. Yeterli su sağlanması, ağacın besinleri almasını ve meyve gelişimini desteklemesini sağlar. Ayrıca, düzenli budama ve toprak bakımı da üreme dönemindeki elma ağacının sağlığını ve verimliliğini artırmada etkili olabilir. İlkbaharda üre ile elma ağacını nasıl gübrelemek önemlidir? İlkbaharda üre ile elma ağacını gübrelemek, ağacın sağlığı ve verimliliği için önemlidir. Üre, azot içeren bir gübredir ve bitkilerin büyümesini teşvik eder. İlkbaharda ağacın uyanma döneminde, topraktaki besin maddeleri eksik olabilir ve bu nedenle gübreleme yapmak önemlidir. Elma ağacını hangi tip gübre ile gübrelemek daha iyidir? Elma ağacını gübrelemek için genellikle organik gübre veya kompost tercih edilir. Bu gübreler toprağın besin maddelerini artırır ve toprak yapısını iyileştirir. Ayrıca kimyasal gübrelerden farklı olarak bitkilere zararlı kimyasallar içermezler. Elma ağacını hangi hastalıklara karşı koruma yöntemleri kullanılabilir? Elma ağacını hastalıklara karşı korumak için birkaç yöntem vardır. İlkbaharda, ağacın uykulu döneminde, mantar ve bakterilere karşı önleyici ilaçlamalar yapılabilir. Ayrıca, ağacın dallarını inceleyerek hastalıklı veya zararlı böceklerin bulunduğu bölgeleri temizlemek de önemlidir. Hangi zararlılar elma ağacını etkileyebilir ve bu zararlıları nasıl kontrol edebilirim? Elma ağacını etkileyebilecek bazı zararlılar arasında elma kurduna, yaprak bitlerine ve elmaya zarar veren böceklere dikkat etmek gerekmektedir. Bu zararlıları kontrol etmek için, zararlı bölgeyi tespit edip etkilenen alanları temizleyebilir ve zararlıları elma zararlılarına karşı etkili olan ilaçlarla yok edebilirsiniz. Elma ağacının hastalıklardan korunması için nelere dikkat etmeliyim? Elma ağacının hastalıklardan korunması için düzenli olarak ağacı kontrol etmek ve gerektiğinde küf veya mantar oluşan bölgeleri temizlemek önemlidir. Ayrıca, elma ağacına uygun sulama ve gübreleme yapmak, sağlıklı bir büyüme sağlamak ve hastalıkları engellemek için önemlidir. İlkbaharda üre ile elma ağacını nasıl gübrelemeliyim? İlkbaharda elma ağacınızı gübrelemek için organik gübreler tercih edebilirsiniz. Bu aşamada organik gübreler, bitkilerin hızlı ve sağlıklı büyümesine yardımcı olacak besin maddelerini sağlar. Gübreleme işlemi için ağacın dökme dönemi öncesinde, toprak üzerine dağıtılabilir veya gübre çubuğu yardımıyla toprak içine yerleştirilebilir. Doğru miktarda gübre kullanmak önemlidir. Aksi takdirde ağaç üzerinde aşırı büyüme, çiçeklenme veya meyve dökümü gibi sorunlara neden olabilir. Gübreleme işlemi yapıldıktan sonra sulama yapmak da önemlidir.